Cihan, yeğenim, yeğenim duyuyor musun beni?
Dayı söyle dayı.
Abi, abi annem vurulmuş, doğru mu? Annem iyi mi abi? Doğru söyle bana.
Doğru oğlum doğru ama hiç merak etme. Kurşun tehlikeli bir yerde değil. İnşallah her şey yoluna girecek. Ben de şimdi zaten oraya geliyorum, anlatacağım her şeyi, tamam mı?
Abi.
Bir dakika bekle beni.
Abi bak bana doğru söyle. Beni kandırmıyorsun değil mi? Ha? Annem iyi değil mi abi?
Jandarmalar geliyor. Jandarmalar geliyor.
Abi.
Ne oldu?
Abi jandarmalar buldu bizi.
Dayı. Dayı şimdi bak beni çok iyi dinle. Kayayı çıkar oradan gizlice, arabaya bindir, oradan uzaklaşın, sonra da beni ara, tamam mı?
Tamam tamam yeğenim, çıkıyoruz.
Bas ihtiyar bas. Bas ihtiyar.
Basıyorum Cihan.
Bas.
Eşeğe dikkat et, dikkat et. Kaya, oğlum şimdi beni iyi dinle. Seni şimdi bu duvara çıkaracağım, tamam mı?
Duvara mı?
Evet.
Bu
Gel bana, gel. Gel. Tamam. Şimdi oradan atlayacağız.
Aşağı mı?
Aşağı. Senin boyun kadar, merak etme. Merak etme, boyun kadar. Atla oğlum. Hadi.
Dayı. Dayı hadi sen de. Dayı.
Kaya. Kendi sağına dön. Dümdüz koş oğlum.
Dayı sen.
Hadi oğlum.
Dur, kaçma dur. Kaldır ellerini dur. Dur diyorum sana. Ateş ederim. Dur teslim ol. Dur. Ateş ederim.
Dur. Geç şuraya. Kaldır ellerini.
Tamam, tamam, tamam.
Geç.
Alın şunu.
Geç, geç.
Tamam, tamam. Tamam.
Diğerleri nerede?
Kimse yok, yalnızım ben.
Nerede diyorum sana?
Bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım.
Yerlerini söyle.
Kimse yok. Kimse yok. Yalnızım ben. Yalnızım.
Ah! Ah! Ah!
Cevher.
Telefon. Telefon. Telefon.
Kimse yok burada, yürü. Komutanım. Etrafı aradık taradık ama kimseyi bulamadık. Diğer tüm alana yayıldı. Arama çalışmaları devam ediyor.
Tamam, araca binin, gidiyoruz.
Dayım Kaya'nın kaçmasına yardımcı olun. Telefonu kapalı mı?
Jandarma tespit etmesin diye hepsinin telefonlarını kapattırmıştım Cihan'ım.
Ama nasıl kaçacak şimdi, çocuk kaçamaz ki.
Doğru, doğru.
Herkesten önce bizim bulmamız lazım.
Reis, abi ben avukata ulaşayım. Biraz adam göndersin, onlar da arasınlar.
Biz de alıp arayalım. İhtiyar sen benimle gel. Dikkatli ol.
Daha iyi misin? İyiyim canım. Ben abini arayayım da bir annene haber vereyim. Cihan.
Alya.
Annenden kurşunu çıkardık, durumu gayet iyi.
Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Sesin çok kötü geliyor. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Bizim olduğumuz yeri jandarma bastı.
Ne?
Hasan dayımı aldılar ama çok şükür. Kaya kaçtı işte, jandarma da şimdi onun peşinde, onu arıyor.
Ne demek kaçtı? Ne yapar? Nereye gider bu halde?
Bilmiyorum, bilmiyorum da işte bulmaya çalışacağım ben de onu.
Cihan akşam ameliyatı var.
Alya biliyorum ameliyatı var ama bulmaya çalışacağım, tamam mı?
Seni de yakalayabilirler. Nasıl bulmaya çalışacaksın?
Bulacağım, getireceğim Alya. Ameliyata girecek.
Tamam, sonra ne yapacaksınız? Nereye gideceksiniz?
Erol bir yere ayarlıyordu, o bakıyordu bir şeyler.
Cihan ne olur çok dikkatli ol.
Tamam olurum, olurum. Annem şimdilik hiçbir şey bilmesin, tamam mı?
Tamam merak etme.
Bu Erol oraya yeni adamlar gönderecekti. Geldi mi onlar?
Geldi.
Tamam bak şimdi bizim adamların çoğu karakolda. O yüzden onlar gelene kadar konaktan çıkmayacaksın. Çok dikkatli olacaksın Alya, duydun mu?
Ben duydum, sen beni duydun mu? Çok dikkatli ol.
Tamam olurum. Tamam. Hadi git.
Of.
Bitmiyor. Bitmiyor gerçekten bitmiyor. Biz ne yapacağız artık yeter.
Annen duymasın da.
Be Mardin, Nemrud'un çileli yıldızı.